Arkadaşlar selamlar. 29 Mayıs saat 17.30 39. Seans kapanmadan bu yayını çekmek istedim. Yarın oğlumun bir basketbol maçı var. Çeyrek final oynayacaklar. O yüzden bu hafta Cuma değil de Perşembe yapalım diye rica ettim NCM'e. Onlar da sağ olsunlar kırmadılar. Şimdi tabii biz Trader'ın not defteri yayınlarına neredeyse Kasım ayında başladık düzenli şekilde. Onun öncesinde 2024 Nisan, Mayıs, Haziran aylarında 3 ay boyunca düzenli yapmıştık Ahmet abiyle, sevgili Ahmet abiyle selamlarımı gönderiyorum. Kasım'dan bu yana da yaklaşık 7 aydır her hafta sizlere yorumlamaya çalışıyorum. Bir hafta kendi kanalımda, bir hafta NCM'in resmi kanalında YouTube yayınlarıyla bu yorumları yapmaya çalışıyorum. Tabii bazen insan sıkışıyor. Yani şöyle sıkışıyor. Haftalardır endeksin 9300 olduğu yerde ne anlatacaksınız? Gerçekten kolay bir şey değil. Benim yaptığım iş de kolay bir şey değil. Ama en azından hani tecrübeli bir yatırımcı olarak 17-18 yılını bu piyasaya vermiş birisi olarak 1-2 yıldır borsa deneyimi olan tüm arkadaşlara burada fikir vererek onlara destek olarak devam etmeye çalışıyorum. Bunları neden anlattım? Açıkçası yani aslında çok söylenecek bir şey yok şu anda piyasada. Yani malum her gün yüksekten açılsa da en dipte kapatan bir piyasa izliyoruz. Özellikle Mart ayından sonra algılar iyice bozuldu. Ve artık ben sosyal medyada açık ve net konuşayım, yorum yapmaya bile çekiniyorum. Çünkü sürekli küfürler, sert yorumlar, aşırı derecede tepkisel yorumlar okudukça canım sıkılıyor. Sonuçta borsanın kötü olmasının sebebi ben değilim arkadaşlar. Hani bana belki söylemiyorsunuz ama sonuç itibariyle bir şekilde buranın düzeltilmesi gerektiği konusunda başka mecralara bu sistemlerinizi iletmeniz lazım bana göre. Bunun bir kere sorumlusu ben değilim. Ben burada elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum, yorumlamaya çalışıyorum diyerek konuşmama başlamak istiyorum ve grafikli paylaşımlarla devam etmek istiyorum. Önce Borsa İstanbul'la başlayalım. Evet, klasikleşmiş grafiğimiz üzerinde biraz daha uzak tuttum bu haftaki grafiği. Neden diyeceksiniz? Trend kırılmadan önce alt indikatör MACD hep pozitif tarafta ve yaklaşık şurası bakın arkadaşlar 4 aylık bir süreç. Şurası 8 aylık bir süreç. Yani Aralık'tan Haziran'a, Temmuz'a kadar hep pozitif bölgede kalmışız ve sıfırın altına hiç kırmamışız. Ve sonrasında Ağustos'ta başlayan, gap'li açılışla başlayan düşüş trendi yaklaşık Kasım ayına kadar sürmüş. Yani 3,5 aylık bir süreç. Sonrasında 8500'den 10.222'ye kadar mayınlı bölgeye kadar bir tepki. Buradaki düşüşün bir tepkisi. Sonra 9600 bölgesinde bir konsolide olma, yataya bağlama. Devamında bir 10.900 hareketi.
Ve 19 Mart'taki haber akışından sonra sert bir düşüş, 377 günlük ortalama ve bu ortalamanın Mart, Nisan ve Mayıs aylarındaki dip seviyeleri ve takılmaları ki Nisan ayının kapanışını şurada yapmıştık. Şu bar, bakın arkadaşlar 30, şu çok özür dilerim, bu bar 30 Nisan barı. Mayıs'ın ilk haftası, Mayıs'ın ikinci haftası beklediğim yükseliş, fakat tekrar 21 günlük ortalamaya düzeltme. Şu hareket iyi olmadı. Yani şuradaki hareket çok güzeldi arkadaşlar ve 21 günlük sarı ortalamanın altına kayması iyi olmadı. Şimdi 9222 Fibo seviyesinde bir denge bulmaya çalışıyoruz. Yani oralardan çok uzaklaşmamaya çalışıyoruz. Özellikle dün mesela sosyal medyada yaptığım paylaşımlarda %10 mal aldığımı, spot mal aldığımı söyledim. Sebebi bu pivot seviyesinin, bu Fibo seviyesinin altında olmamızdan kaynaklı. Bugün yukarı yönlü 9200 üstünde kalma iştahı var ama yine de güçsüz bir piyasa izliyoruz. Sebebi de şu. Bakın şurada negatif bölgeden çıkamadık. Geçen hafta gapli açılıştan dolayı 21 günlükte eğer destek olup da tekrar dönseydik biz burada şu hareketi yapıp pozitif bölgeye dönerek yukarı gidecektik. Ama şu anda tekrar aşağı doğru kırıyoruz. Bakın bu kırmızı bölgeden kurtulmadığımız sürece can sıkıcı seanslar devam etmeyi sürdürecek. Bu anlamda ben bayrama kadar belki şu bölgede bakın sarı ortalama 21 günlük ortalama 9377, 377 günlük ortalamada 9073. Yani şu 300 puanlık aralıkta sarıyla pembe arasında git geller bayrama kadar devam edecek. Ama ben bayramdan sonra artık yavaş yavaş buranın pozitif bölgeye dönmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Çünkü gerçekten artık piyasa yapıcıları da tahtacılar da zarar ediyorlar. Ya evet, bir yıldan beri belki para kazanmadılar ama artık bıçak kemiğe dayandı bana göre arkadaşlar. Ben tüm yayınlarda 377 günlük ortalamanın altında çok kalıcı olacağımızı düşünmediğimi belirtiyorum ve her seferinde de o noktadan dönüyor. İner mi? Bana göre inmez ama inerse de mutlaka pozisyonların hedge edilmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Bu kısmını tekrar vurguluyorum. Daha önceki yayınlarda anlattım ama yeniden anlatayım. Eğer biz 9000'in altında bir fiyatlama başlarsak buradan 8500 bölgesine kadar satış baskısının sürme ihtimali var ve bu yıpratıcı bir süreç olur. Bunu beklemiyorum ama eğer 9000'in altında bir fiyatlama görürsem de Elimdeki spot malın karşılığında mutlaka VİOP tarafında short pozisyon açarak bu düşüşten, beklenecek olan düşüşten etkilenmemek için kendimi korumaya alırım arkadaşlar. Ama 9000'in 9070'in üstünde kaldığı sürece de sadece spot mal taşıyarak hiç short yapmadan piyasayı okumaya devam ederim. Hatta 21 günlük ortalamanın üstünde trade hacmimi de arttırırım. Geçen hafta mesela bu bölgelerde gap'li açılıştan dolayı çok hırslı trade etmedim ama yine de trade havası vardı. Birçok hisse pozitif ayrıştı burada ama son 4-5 günden beri gerçekten bu piyasa tekrar tıpkı şu bölgede Nisan ayında olduğu gibi can sıkıcı hale gelmiş durumda. 5 tane ortalamamız var benim takip ettiğim. 5 günlük, 21 günlük, 233 günlük, 89 günlük ve 144 günlük. Bunların hepsi önümüzdeki haftalarda bayram sonrasında direnç olarak takip edeceğimiz seviyeler. Geçen hafta 9666 demiştim. Şu anda 9600'e doğru geldi o seviye. Ya bayram sonrası 9600 üstünde olursak burayı artık ben çok olumlu okumaya devam edeceğim. Nisan'da yaptığım yorumlarda Haziran ayının ve Temmuz ayının daha iyi geçeceğini anlatıyordum. Daha doğrusu Mayıs ve Haziran aylarının daha iyi geçeceğini anlatıyordum. En kötü ihtimalle Temmuz, Ağustos vadede 10.200, 10.700 ve yeni zirvelere doğru gideceğimizi söylüyordum. Şu an için 9000 seviyesi korunduğu sürece bu görüşlerimden hiçbir zaman sapmayacağım ve yukarı yönlü beklentilerim devam edecek diye söylüyorum. Ama eğer olası bir 9000 altında bir fiyatlama başlarsa da Temmuz, Ağustos değil Eylül, Ekim'e kalır arkadaşlar yeni TL zirvesi. O yüzden şu anda 21 günlük özellikle ortalamanın altında olduğu için biraz çekimser yönde beyanlarım var farkındaysanız ama yine de ben bu piyasanın yukarı yönlü daha fazla potansiyeli olduğunu düşünen taraftayım. Şimdi sektörleri aslında çok konuşmak anlamsız ama ben yine de sektörleri şöyle kısaca bir hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Aracı kurumlar tüm ortalamalar üstünde olduğu için bence şu anda avantajlılar. Bankalar son dönemde MACD'ye yaklaştı, sıfır noktasına yaklaştığı için buradan yukarı kırarsa bu endekse de olumlu yansıyacaktır. Ya ben aslında endeksin Mayıs ayı içerisinde 9600 üstünde kalmasını çok isterdim. Burada da bankacılık Haziran ayında bize katkı sağlayacak diye düşündüm ama bankacılık son haftaki harekette çok düşmedi. Bu da benim için olumlu bir gelişme. Ben bundan sonraki süreçte bankacılığı tekrar biraz daha endeksin bir tık üstü daha getirme ihtimalinin olduğunu düşünen tarafa geçtim. O yüzden bankacılığı bayram sonrasında dikkatle takip ediyor olacağım. Bankacılıkta şurası çok önemli, şu bölge 13.000 tam olarak seviyeye bir bakalım. 13.363 seviyesi önemli arkadaşlar. 13.360 seviyesinin üstünde bankacılık tarafında biraz daha pozitif bakmaya başlayacağız. Bu endekse katkısı büyük olacak. Endeksin de 9600 üstüne çıkmasını sağlayabilir diye düşünüyorum. Hızlı şekilde bilişim sektörü şu anda tekniği bozulmuş durumda. Bilişimden bu aralar uzak duracağım. Elektrik sektörü, X Elektrik son haftalarda iyiydi ama son günlerde biraz 5 günlük ortalamanın altına salmış durumda. Finansal kiralamalar son dönemin en iyi sektörü. Gıda biraz bozmuş durumda. Şu alt indikatöre bakarsak onu net bir şekilde gözlemleyebiliriz. Gayrimenkul yatırım ortaklığı biraz yataya sardı son 2 aydır. Ama pozitif bölgede olduğu için yukarı yönlü endeks hareketlerinde bence gayrimenkul yatırım ortaklığı ayrışacak güzel sektörlerden birisi. Halka arz tıpkı finansal kiralamalar gibi çok iyiydi ama son birkaç günden beri 5 günlük ortalamanın altında fiyatlamalar var. 21 günlük ortalamayı destek olarak takip edeceğiz. Ama pozitif yönlü, yani alt indikatör de çok güçlü. Holdingler biraz böyle gitsem mi gitmesem mi modunda bakıyor. İletişim aynı holdingler gibi. İnşaat sektörü biraz son 3-4 günden beri bozdu. 21 günlüğün altında. Biraz dikkat diyorum inşaat sektörüne. Kağıt sektörü gerçekten son dönemlerin iyi sektörüydü ama son 2 haftadır 5 günlük ve 21 günlük ortalamanın altına inmiş durumda. Biraz daha dikkat diyorum. Kimya sektörü gerçekten teknik olarak tüm ortalamaların altında olduğu için kötü. Madencilik biraz dönmeye meyilli ama çok yatayda ve düzeltme hareketini yapıyor. Şuradaki yükselişin düzeltmesini yatayda ve ortalamalardan çok uzaklaşmadan yapmaya çalışıyor. Burada 9000'in üstünde biraz daha fiyatlama daha iyi olabilir. X Metal ana, bu yine holdingler gibi ne yapsam diye düşünen sektörlerden birisi. Ama gerçekten ana bir sektör ve endeksin özellikle 9300 üstünde olduğu süreçte bence olumlu bakılması gereken sektörlerden birisi. Metal eşya, bu teknik olarak tüm ortalamaların altında olduğu için kötü. Sigortacılık son dönemlerde biraz kötü. Alt indikatör sürekli negatif bölgede. Ancak 58.300 seviyesi, 58.600 seviyesinin üstüne çıkarsa iyi olabilir diye yorumlayabilirim sigortacılığı. Onun dışında spor endeksi her zamanki gibi kötü. Taş toprak bozulmuş durumda grafikleri biraz. Dikkat diyorum. X ticaret yine bozulmaya meyilli ama endeks yukarı giderse yeniden toplayabilir. Tekstil sektörü 377 günlük ve 610 günlük ortalamalar arasında bar boyları uzamış durumda. İyiydi fakat çok ciddi şekilde bozmuş. Turizm sektörü şu anda teknik olarak tüm ortalamalar üstünde olduğu için sanki yukarı yönlü gidecekmiş havası veriyor. XU hizmetler yine kararsız. Yani şu turuncu ortalamanın üstünde 9700'ün üstünde kalırsa belki biraz iyi olabilir. Ulaştırma sektörü gerçekten son haftalarda çok geri geldi. Acil toplaması lazım çünkü endeksin Türk Hava Yolları'na, Pegasus'a ihtiyacı var.
O yüzden en azından şu mor ortalamaya kadar 36.500 seviyesine kadar bence en azından gelmesi lazım. Bu endekse olumlu yansır. Mali endeks bankacılık gibi bence bir tık iyi şu anda. Sanayi endeksi 377 günlük ve 610 günlük ortalamaya doğru inmiş. Bu gerçekten bizim açımızdan olumsuz ve endeksin aslında yukarı gidememesinin en büyük sebeplerinden birisi bu endeks. Olumsuz yani şu anda sanayi şirketleri. Teknoloji şirketleri gerçekten son dönemde yatırımcısını üzmeyen sektörlerden birisi. 5 günlük ve 21 günlüğün altına salmış durumda ama MACD halen pozitif durumda. Buradan bir dönüş yapabilir endeks yukarı giderse. Benim için iyi sektörlerden birisi. Yatırım ortaklığı teknik olarak kötüydü fakat MACD pozitif bölgeye geçmiş durumda. Yani tüm ortalamalar üstüne 33 bin üstüne çıkarsa yatırım ortaklığını biraz dikkat diyebilirim ama şu an için yatırım ortaklıkları bana göre halen kötü. Sektörlerdeki durum bu arkadaşlar. Ben teknik olarak BIST 30 grafiklerini de hızlıca inceledim. Burada çok yorumlamak istemiyorum ama 2-3 tane büyük hisse dışında işte BİM'dir, Ereğli'dir bu tarz grafikler dışında birçoğunun grafikleri bozuk durumda. Bankalar biraz toparlıyor. Akbank, Garanti ve Yapı Kredi gibi grafikler biraz toparlıyor. Yani BIST 30 tarafında teknik olarak ilk etapta biraz alımların gelmesi lazım ki topyekün sektörlere de bir katkı olsun. Dediğim gibi sadece emlakla, sadece BİM'le, sadece Aselsan'la, sadece Turkcell'le maalesef olmuyor. Biraz daha bankaların, Ereğli gibi, işte büyük tahtaların, Kardemir gibi, onun dışında Sasa gibi, Koç Holding gibi, Sabancı gibi şirketlerin bana göre biraz daha pozitif yönlü, yukarı yönlü ayrışması gerektiğini düşünen taraftayım. ABD piyasalarına bakacak olursak da ABD piyasaları son Bahriye ile yaptığımız yayında 52 hafta ve 8 hafta ortalamalarına dokunarak gidiyoruz diye yorumlamıştım. Bu hafta da 8 haftalık ortalamaya dokundu ve pozitif ayrıştı. Bu hafta daha iyi bir Dow Jones izliyoruz. Yani şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Biz burayı tabii şurada şu bölge, şu 3 barın en yüksek olan 42.800, 42.700 bölgesi direnç bölgesi olarak çalışıyor. Ama aşağıda da 41.500, 41.300 bölgesi destek olarak çalışmak zorunda. Eğer bu ortalamanın altını tekrar kırarsa yeniden bir satış baskısına girebiliriz. O yüzden 42.700'ün üstünde çok olumlu oluyoruz. 41.500, 42.700 aralığında çift yönlü işlem. 41.300'ün altında ise yani 52 haftalık ortalamanın altında ise biraz daha satış yönlü pozisyonlara ağırlık veriyoruz diye yorumlayarak yurt dışı tarafını özetlemiş olayım. Altın tarafına son olarak değinmek istiyorum. Altında durum nedir? Altın tarafında arkadaşlar şöyle. Altın artık 3300 dolar etrafında sıkışmış durumda. Yukarıdaki tepeleri birleştirdiğimde 3340 doların üstünde pozitif, 3250 doların altında da negatif bakmamız gerekiyor. MACD artık karar verme aşamasında. Yani ben aslında altında yukarı tepkiler olsa da sınırlı kalabileceğini düşünüyorum. Aşağı tarafta 3150'nin altına inmesiyle satışların daha da derinleşme ihtimalini düşünen taraftayım. Yani Haziran ayı Mayıs ayı gibi geçebilir. Yani çok benzer bir ay olabilir ama Temmuz ayı altın için bence karar ayı olacak diye düşünüyorum. Eğer 3150'nin altında olursak da çok net konuşayım arkadaşlar. 3000 doların altını bence altında ons tarafında 3000 doların altını gösterecekler diye bir yorum ve dipnot düşeyim. Ama 3150 dolar desteği çalıştığı sürece de altında 3350-3150 arasında bu 200 dolarlık arada gitgeller devam eder diye ilave yorum yapayım arkadaşlar. Altın tarafı da bu şekilde. Benim bu hafta için söyleyeceğim son cümle de şu olur. Viop pastası olur. Viop pastasındaki durumu da çok kısaca özetleyeyim. Şimdi Viop pastasında ay başında İş Bankası 140 bin kontrat civarındaydı. 200 bin kontratlara kadar gelmiş durumda ve maliyeti 10.680. Viop şu anda nerede işlem yapıyor? 10.400 civarında işlem yapıyor. Yani 280 puan İş Bankası artıda. BOFA daha fazla artıda. Orası neredeyse 500-600 puan civarı artıda. 100 bin kontrat civarı, 110 bin kontrat civarı taşıyor. TEB Bankası ise yaklaşık olarak 400-450 puan zararda 143 bin kontratta. Şimdi Haziran vadede ne olur? Tabii İş Bankası ve BOFA burada baskıyı tutmaya devam edecekler. Zaten endeks eğer 21 günlük ortalamanın üstüne yani 9400'ün üstüne çıkamazsa İş Bankası ve BOFA buradaki avantajlarını sürdürmeye devam edecekler. Bayram sonrası piyasayı yukarı alamazlarsa ay sonuna kadar muhtemelen baskının devam etme ihtimali yüksek. Çünkü İş Bankası burada 140 binlerde kalsaydı ben buranın biraz daha yukarı yönlü daha rahat bir havada geçeceğini düşünüyordum ama burada maalesef İş Bankası kâra geçtikçe pozisyonunu arttırdı. TEB Bankası burada biraz pasif kaldı. Piyasayı çok tutamadı. İlk günlerde 10.800, 10.700 fiyatlamalarının olduğu günlerde tutmaya çalıştı ama özellikle 21 günlük ortalamanın altına indikten sonra TEB de burayı tutamadı. Alımlarını zaten azalttı. Bu anlamda Viop tarafında sadece tabii endeksi yorumlayarak bakmamak lazım. Ben pay vadelileri de işin içine katarak bu cümleleri kullanıyorum. Burada hepsini tekrar tek tek detay analiz yapmam mümkün değil. Ama pay vadeli ve endeks kontratlarının pastasına baktığımda şu anda boğalar ve ayılar ciddi savaşıyor. Ama ayılar bir tık avantajlı.
Endeks 21 günlük üstüne atarsa boğalara doğru biraz avantaj kayabilir. Boğalar biraz daha bastırabilir. Ayılar da terse kalmamak adına biraz pozisyon azaltabilir. Genel olarak düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Yine farklı bir durum olursa mutlaka bayram sonrası yapacağım yayında gördüklerimi mutlaka sizlerle paylaşırım. Önümüzdeki hafta bayram olduğu için belki yayın yapmayabiliriz arkadaşlar. Bu konuda da henüz NCM'le konuşmadım ama bayram sonrasında artık görüşmek dileğiyle diyerek bu yayını sonlandırayım. Herkese şimdiden güzel bir bayram diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.